Efendim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Type beş çok fazla artık mağazada sanırım iki günü kalmış olabilir ama yine de ben size bunu bir incelemek, gösterebilmek istedim. Çok farklı bir nüanslar var ve organize bir şekilde oynadığınız zaman nasıl işler çıkartabildiğiniz konusunda güzel ve karşınıza bir Type beş geldiği zaman nerelerden daha rahat delebileceğiniz ya da yarın öbür gün tekrardan geldiği zaman, şu an iki günü var ama nasıl e, aldığınız zaman nasıl oynanmanız gerektiği konusunda biraz daha önderlik edebilecek, sağ olsun Yağız arkadaşımızın yardımıyla e, bu videoyu çıkarttık. Şimdi sizlere gösterelim. Biliyorsunuz kupolosu weak spotları aynı şekilde buralar weak spot olarak gözüküyor. Kupolosuna ince bir şekilde kenarına attım özellikle. Bakın net atışı istiyor. Yani sağına soluna attığınız zaman yemiyor. Ve heat mermiye geçtiğiniz zaman da bakın T yüz on E beşin gerçekten ciddi bir delişi var. üç yüz kırklık bir delişi var. Burada e, yan tarafına geçtiği zaman da hem paletten yemiyor, mızrak da A P ile beraber yiyebiliyor. Bilginiz olsun. Palete atmak istediğiniz mermilerde de, yani paletli almak istediğiniz zaman da daha net, daha böyle ciddi bir şekilde atış yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Arkasından da H'ye attığınız zaman komik rakamlar vurabiliyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken farklı bir konuda burada hafif bakın şu tarafa attığınız zaman arkada bir boşluk var. O boşluktan mermi geçip gidiyor. Yani palet hasarı verebiliyor ama tankın kendisini vurmak istiyorsanız biraz daha aşağı sıkmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde hafif böyle sağdan soldan açılı olan yerlerinden de bir açı verdiği zaman da çok enteresan atışlar çektirebiliyor. Şu an heat mermideyim. E, normal zaten yan tarafında boşluklu koruması mevcut ve enteresan bir şekilde üç yüz kırklık bir deliş e, sizce taretinden delebilir mi? Taretinden bir deniyorum bakalım. Ve enteresan bir şey daha var. Bu konuda onu da farklı bir şekilde söyleyeceğim. Burada normal mermi de yemiyor ama heat'e geçtiği zaman üç yüz kırklık bir mermi, mermi ne kadar aşağıdan bakan bir T yüz on E beş dahi olsa burada delebilmesini, hatta ikinci atışı da yapıyorum. İkinci atışta deliyor. Peki daha yüksek bir tank aldığınız zaman daha az delişle beraber ne gibi bir sonuçlar çıkıyor görüyorsunuz. Ön altı biraz daha gözüküyor ama taretinde çok net açı olmadığı için burada daha az deliş sıkıntı yaratabiliyor. İşin enteresan tarafı da mermisi. Mermisi arkadaşlar çok yavaş. Göreceksiniz mermiyi. Enteresan. Yani bir Caliban vari şu an onuncu seviyeler arasında gerçekten sıkıntılı bir mermi hızına sahip. Kesinlikle mermi hızını kullanmanız gerekiyor ama isabet konusunda da sıkıntılı. Neyse ki şu anda Leopard bire geçtik. Leopard birde bir medium tankla, Leopard birde biliyorsunuz e, bu delişin üzerine daha fazla kırmızılık koyabilirsiniz. Çünkü gerçekten hem isabetli bir tank, bunun haricinde de delişi gerçekten yüksek. Yani bu şekilde gördüğünüz maksimumunu göreceksiniz siz bir medium tankla. Ama bu maksimumda da şöyle hafif o kırmızılıkları da değerlendirebilme şansınız var. Deliş artırıcı kullanmıyorum. Deliş artırıcı ile kullandığınız zamanki durum biraz daha daha açık renklerle karşılaşacaksınız. Ama dediğim gibi yani Leopard bir olması dolayısıyla normal bir tankın deliş artırıcısıyla aşağı yukarı aynı sonuçlar alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Yani bir Type beşiniz varsa bir medium tankı karşısına rahat rahat çıkabilirsiniz diyebilirim. Şimdi farklı bir nokta daha göstereceğim burayı geçtikten sonra. Yani bunu nerede kullanırsınız bilemem ama şurada kupolanın yan tarafında değişik bir nokta var. Çok ince bir nokta, çok şansına bir nokta ama siz hani seviyorsunuz ya böyle şeyleri. Abi işte E, I S dördün pa-, üçüncü çarkıyla dördüncü çarkının arasından şu kadar yiyor bilmem ne yapıyor gibi gibi durumlarda <laughs> size faydası olması için kupolanın yan tarafında belki kupolasını saklayan bir Type beş gördüğünüz zaman da ince bir nokta var, onu da göstereyim dedim. Bunun haricinde patlayıcı mermilerle, e, paletlerine sadece hasar verebiliyorsunuz. Paletler biliyorsunuz patlayıcı mermiler çok fazla hasar, e, verebiliyor. Bilginiz olsun. Bunu da kullanabilirsiniz ama hasar veremezsiniz. Karşımıza bu sefer T yüz on E üç çıktığı zaman nasıl gözüküyor? Yani bir tank avcısı çıktığı zaman A P mermi de bu şekildeyken heat mermi de daha demin gördünüz ve enteresan bir nokta. Normalde biz Yağız'la bunu konuştuk. Dedik ki abi bu üst tarafındaki yerden, e, taretin bittiği yerden yiyor gibisinden. Biraz daha geri çekildiği zaman kupolanın üst tarafından da yediğini gördük. Düz açı çok fazla olduğu için bu tankta o düz açıyı biraz bozduğunuz zaman karşı tarafa bu şekilde net atışlar gö-, e, verebiliyorsunuz. Ama enteresan bir şey daha var. Onu da göstereceğim. Şimdi farklı bir tankla yan tarafı bu şekilde gözüküyor ve bir arka tarafından da bakacağız. E, nedir ne değildir. Muhtemelen zaten H E yemiyor ama yine bir patlayıcı mermi ile beraber nasıl hasar yediğine bir bakalım istedim. Burada da bu tarafa atmanıza gerek yok. Zaten boşluklu zırhı var. Yan tarafında da dediğim gibi komple. O yüzden şimdi ön tarafından mermileri sıkıyoruz. Normalde ben bu tarafını gun magnet olarak tahmin ediyordum ve atış yemez diye tahmin, yani heat atışları yemez diye düşünüyordum ama enteresan bir nokta, gun magnet değilmiş. Yani heat mermi atıyorum gördüğünüz gibi. Heat mermilerin gun magnette kalma gibi bir durumu söz konusuyken burada normal mermi atıyorum şu anda ama heat mermi de yedi. Yani bu demek oluyor ki siz bir tank avcısı kullanıyorsanız ya da yüksek delişli bir tank kullanıyorsanız ve karşınızda bir Type beş varsa heat mermiye, A P C R mermiye bakmadan rahat bir şekilde kupolasını atmaya çalışmadan da taretinin ön tarafından delebilme olanağınız var. Dikkat edin, yüksek delişli mermilerden bahsediyorum. Şimdi maçlara geçelim. İlk maçta ben mouse'umla beraber, biliyorsunuz canlı yayınlarda ilk defa Mustafa abi çıkartmıştı bu tankı. Bu çıkarttığı zaman da dedi ki ilk maçımı hadi senle yapayım dedi. Canlı yayında beraber bir maç yaptık. Ben de biliyorsunuz yeni alınan tankların yanına mouse yakışır diyerek ona eşlik etmeye çalıştım. Biraz da bloklamaya çalıştım ama bu maçta pek fazla başarılı olamayacağız. Mustafa abi daha bireysel izleyeceğiz. İkinci maçta daha farklı şeyler var diyelim. Ve mermilerden de bahsedelim. Mermi çeşidinden de bahsedelim. Arkadaşlar bu tankın mermi çeşidinden zaten size bu yan tarafa koyacağım ama, e, enteresan bir şey. Mermi hızını zaten bahsettim ama D P M olarak çok fazla bir D P M'iniz yok. Sadece alfasıyla öne çıkan bir tank olarak değerlendirebilirsiniz bunu. Bu tankı zaten deliş artırıcı ile beraber kullanmanız gerekiyor. Deliş artırıcı ile beraber kullandığınızda da iki yüz yetmiş beşlik bir delişe sahip ve yedi yüzlük bir alfaya sahip oluyor. Bunun haricinde gene ikinci mermisi A P mermi. Bu çok avantajı çok büyük. Bahsettim daha önceki videolarda. E, iki yüz yirmi birlik bir delişe sahip ve bu da bu sefer de sekiz yüze çıkıyor. Yani A P mermi olmasının birçok avantajı aslında burada boşluklu zırhlara ya da paletlere çok daha rahat bir şekilde girebilmesi anlamına geliyor. Bunun avantajı çok büyük. Özellikle ağır tanklarda rahat rahat iş yapabiliyor. Bunun avantajı var ama yine şu özellikleri kenarda kalmadan onlardan da bir bahsedebileyim istiyorum. Çok fazla yormadan kenarıya koyacağım ama üstünden de bir üstünkörü geçeceğim. Arkadaşlar en hantal tanksınız. Yani en Yüksek tanksınız. Kamuflaj değerlerinden zaten bahsetmeme sanırım gerek yok. Yani e, en yüksek tank olduğunuz zaman bir tank ne kadar basıksa bir o kadar da kamuflaj değeri yüksektir. Bunu aşağı yukarı tahmin ediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yani basıklık e, bu sizin kamuflajınızla doğru orantılı olarak e, devam ediyor. iki bin sekiz yüzlük bir can puanınız da var. Yani can puanını da rahat rahat ortaya koyabiliyorsunuz ama bir karşınıza de, yüksek delişli ağır tanklar geldiği zaman da bunun sıkıntısını dediğim gibi yaşayacaksınız. sekiz derecelik bir top eğiminiz var. E, kupolarınız izin verdiği şekilde hull down'da yapabilme imkanınız olabiliyor. Side scrape dediğimiz bu kenar sıyırtma özelliğini de kullanabilirsiniz. Yan tarafınızda olduğu gibi boşluklu zırh var ama bir mızrağınız var. O ilk başta gösterdiğim mızrak varken neden e, yan tarafına atsın? O kısmı da var. Biraz karışık durumlar. Yani zırh değeri olarak da biraz e, karışık. Ama alfasının yüksek olması de, dolayısıyla da bir caydırıcılığı söz konusu yok değil. Yani iki yüz yirmi birlik bir delişle beraber sekiz yüz vurmak e, normal ağır tankların yan tarafından iki yüz yirmi bir çok rahat bir şekilde delebiliyorsunuz. Bunu kullanabiliyorsunuz ve bunun haricinde de e, yüksek patlayıcı mermisi deliş artırıcı ile beraber bin yüze kadar çıkabiliyor abi. Yani seksen dokuz milimetre mi? Aynen seksen dokuz milimetre ve bin yüz e, gerçekten çok güzel bir rakam. Bu alfa mediumları zaten caydırıyor. Yani karşınıza bir medium kolay kolay çıkmıyor. Yüklemiş bir Type beşin karşısına çıkmaya kolay kolay cesaret edemezsiniz. Bu yüzden mediumlara karşı oynamanızda herhangi bir sıkıntı yok. Deliş olarak da zaten gösterdim size bir medium'un gözünden ama bu hantallıkla beraber medium'lara nasıl bir destek verebilirsiniz o kısmı da biraz sıkıntı. Ne kadar bir Japon danası olsanız da, e, ne kadar iki bin sekiz yüzlük bir can puanınız da olsa ki bu iki bin dokuz yüze çıkıyor donanımlarla beraber ama ben her zaman o yüzde üçlük bir bonusu kullanmayı tavsiye ediyorum. Çünkü yüzde üçlük bir sektirebileceğiniz herhangi bir troll atış, e, o sek-, alacağınız yüz ellilik bir can puanından çok çok daha fazlasını sektirecektir. Şu anda yüzde yüz elli vuran bir tank yok. O yüzden yüzde üçlük bonusu her zaman için o troll atışı sektirebilmeniz için önerdiğim bir şey. E, yani bunu nasıl oynanacağız kısmına da bak tekrardan artık döneyim burada. Arkadaşlar yani iki bin sekiz yüzlük bir can puanınız var, zırhınız var diye ön tarafa atlamayın. Her zaman ikinci mermiyi kullanmaya çalışın. Hatta yüksek patlayıcı mermiyi de kullanmaya çalışın. Ağır tanklar ve mediumların bir arada bastığı durumlarda siz avantajlı pozisyonda olacaksınız eğer takım arkadaşlarınız da yanınızdaysa. Zaten takım arkadaşlarınızın yanında olmama gibi bir durum söz konusunu söylemiyorum. on dokuz saniyelik bir yükleme süreniz var. Herhangi bir atışı <laughs> almadığınız zaman abi deliler gibi flanklanacaksınız. Arkanıza geçilecek, önünüze geçilecek, sağdan soldan yiyeceksiniz. Herhangi bir zırh değeriniz kalmayacak. Özellikle mediumlar kaldığı zaman karşınızda. Bunu her zaman takımla beraber tümleşik bir şekilde oynamanız gerekiyor. Ve, e, takımla beraber tümleşik oynadığınız zaman da o A P merminizin, e, yüksek delişiyle beraber, yüksek alfanızla beraber gerekirse işte o seksen dokuzluk bir, e, yüksek patlayıcı mermisi şu anda Y K yüzün yüksek patlayıcı mermisi. Böyle bir etkisi var. Bunu kullanmanız gerekiyor. Bu topu kullandığınız zaman bu tankı trollükten çıkartıp biraz daha artık daha ciddi bir, e, şekilde oynamanıza olanak verecek diyebilirim açıkçası.
beş bin yüz doksanlık bir hasarla bin dokuz yüz seksenlik bir e, sektirme ile beraber de Mustafa abimiz gerçekten güzel bir iş çıkartmış. Biraz maçını yedik ama kusura bakma abi. Eline koluna sağlık diyelim. Son maçta Yağız arkadaşımızın bu artık e, maç zırh incelemelerinden sonra abi beraber bir şeyler atalım dedi ve maça girdik. Düşmanların karşısına çıkmaya karar verdik. Ben yine mouse'umla beraberim. O biraz daha böyle geride e, bu ikinci tank özelliği taşıyor biraz daha. Burada neler yapabildiğini göreceksiniz. İşte o merminin delişiyle beraber de benim de e, biraz daha bloklamaya daha iyi olduğum, daha yatkın olduğum bir maç olacak. Bu da güzel bir maç. İşte bu e, Type beşin o size hedef almayan, rahat rahat ön altını görebildiğiniz iki yüz yirmi bir öyle bir değer. iki yüz yirmi bir ile beraber de ön altına da rahat rahat bazı ağır tankların dahi e, atış yapabiliyorsunuz. Delebiliyorsunuz. Bunu da kullandığı zaman nasıl avantajlı olacak onu göreceğiz şimdi. Hemen kısacık şunu da ekleyeyim. E, top dağılım değerleriniz de kötü arkadaşlar. Yani o otuz iki tank içerisinden sonuncu diyebiliriz. otuz birinciymiş yani, öyle söyleyeyim. Neyse şimdi maça geçelim. Bu maçta yine amacımız belli. Ben ağır tank olarak burada mouse olarak en ağır tank olarak kendimi e, ön plana atacağım ve geri kalan kısımda da Yağız'ın atışına ve o ikinci mermisine ve üçüncü veya üçüncü mermisine gelişine güveneceğim. Ki dokuzuncu seviye şu anda e, Progetto arkama doğru geliyor. İki tane onuncu seviyeyi de ben burada blokluyorum. E, bakalım neler olacak, neler yaşanacak, bunu da izleyelim beraber. dokuzuncu seviye çok fazla <laughs> kendine güveniyor. Burada ikinci mermisini kullanarak bu güzel bir hasarla beraber de ben de bir hasarladım. Biraz kendimi geriye çektikten sonra artık Progetto'yu da sağ taraftan aldığımız, medium tarafından aldığımız destekle beraber de burada işini bitirdik. Derken iki tane tank var şu anda ve yükleme süresi de yüksek. Ben e, iyice açılanmam, pozisyonlanmam gerekiyor. Çünkü arkada Yağız'ın desteği de var. O Yağız'ın desteğini net olarak alabilmek istiyorum. Burada da yine Yağız'ın desteğini alıyoruz ama diğer tarafa, medium tarafına baktığımız zaman da durum sıkıntılı. Yani o tarafı bitirmek üzereler. Bitmiş gibi bir şey hatta. Sadece bir tane tank kalmış. Ağır tanklar ve tank avcımız da bu tarafa doğru geliyor ama tekrar o tarafa doğru dönmüşler. Evet, nişan alıyor. Dağılımı görüyorsunuz. Bahsettiğim şey buydu. Karşıdaki bir Progetto, yani e, bir E elli M falan olmuş olsaydı yüksek patlayıcı atmaktan başka bir çaresi olmayacaktı. Derken T yüz L T'ye güzel bir atış yapıyor. Ne kadar e, dağılımı çok fazla yüksek olsa da net nişan alıp burada atış yapıyor. Type beşi bakın şu anda da zırhını uzaktan görüyorsunuz. Uzaktayken de ne kadar net yerleri dahi olsa yine de ince yerlere atış istiyor. Bu da iyi bir nişan istiyor karşı tarafın. Sağ taraf erimekle meşgul şu anda. Ben de sol tarafta şu anda direnmek üzereyim. Yani direniyorum ama ne kadar tutabileceğim o tarafı, işin değişik tarafı o. Bir tane Obje yedi yüz yetmiş yedi kaldı. E, tank avcısı da bu tarafa doğru geliyor. Geldiğini bana söyledi.
Bana da aynı şekilde burada uyarı çekiyor geri çekilmem konusunda. Ben de hafif bir şekilde geri çekiliyorum. Kranvagn da eridi ama sağ tarafa da net bir şekilde dönemiyor Yağız. E, tespiti yok şu anda. E, herhangi bir şekilde taretini çevirdiği zaman atışlar yiyecektir. Ama bana da destek verebilmeyi istiyor. Bakalım şimdi burada neler olacak. Bir obje yedi yüz yetmiş yedi kaldı. Burada güzel bir şekilde görüyor ve çok iyi bir atış. Yani biraz <laughs> R N G'ye bağlı bir atış ama e, burada da yüksek patlayıcı mermiyle de işini bitirebiliyor. Tehlikeli olan kısım şu. E, burada Progetto'nun benim arkama geçmeyi ve oradaki ağır tankların önünü boşaltmayı sağlıyor. Bunu fark eden Yağız da onun hemen önünü kesmeye <laughs> gidiyor ve güzel bir şekilde yolunu değiştirdi abi. Yok abi o tarafa geçme dedi. Bununla da kalmayıp değnekçi Yağız bir de bana <laughs> destek veriyor burada. Gerçekten güzel bir şekilde e, tank avcısını da çekmemizi sağladı. Şimdi artık burada yüksek patlayıcı mermisini kullanmaya geldi. E, yani artık bir Progetto'ya bu şekilde çıkmakta herhangi bir sıkıntı yok. Net bir nişan istiyor. bin iki yüz yirmi dört bir hasar ve biz on dokuz saniye tekrardan bekleyemeyeceğim için onu da ben çekiyorum. <laughs> Ve güzel bir maç çıkarttık. Ne kadar hasar olarak Mustafa abininkinden biraz daha e, az olsa da bu sefer ben hayatta kalabilmem dolayısıyla e, bir de Yağız'ın o son dakikadaki e, gerçekten güzel bir performans sayesinde güzel bir maç ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, Type beş bu şekilde. İncelemesi genelde bu şekilde. Sizin gene aklınızda kalan herhangi bir soru olursa yorumlarda e, bize sorabilirsiniz. Destek veririz e, diyelim. Bir sonraki inceleme videosuna kadar görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin.